Evet, Allah'ın izniyle geldik. Gördüğünüz gibi Akra'ya indik. Ee, havaalanından şimdi e, taksiye atlayacağız. İbrahim ile manevi oğlum e, karşılamaya geldiler. Elhamdülillah gümrüklerde problem çıkmadı. E, hepsini açmak istediler. Hepsine e, bir bakmak istediler. E, ama yetimler olduğunu deyince müsamaha gösterdiler. E, ya ne diyebilirim ki? Ee, sabah yedi buçuktan beri yollardayız. Ee, Türkiye'de, İstanbul'da e, saat on bir, Belçika'da saat on, burada saat sekiz. İyice yani dengemiz karıştı. Ama geldiğimiz için Allah'ıma binlerce şükür. Hemen valizleri yerine yerleştirip Furkan Camii'ne doğru yola çıkacağız inşallah. Hepinizden Allah razı olsun diyorum dualarınızla.